Bekir dün konuktu. Çünkü ilk Bekir bunu gündeme getirmişti. Demişti ki Erdoğan, yani Murat bir boynunda dövme olan bir kişi, o dövmeli kişi Fatih Aydın'ı dövdü demişti, değil mi? Peki ne oldu da sözünden geriye çekildi? Ne oldu da karşı karşıya geldiğinde kimseden korkmadığını ama bu kişinin Fatih Aydın olmadığına yönelik bir açıklama yapmak zorunda hissettiğini ve düzelttiğini tabii ki hiçbirimiz anlamadık açıkçası. Yani kim neden yaptı? Bunlar tartışılacak konular ve muhtemelen de çok fazlaca da tartışacağız bu konuyu. Lakin şimdi bu sekmeyi bir kenara bırakalım. Hani Fatih Aydın Murat mevzusunu, ama ne dedi? Görgü tanıkları var. Fatih Aydın'la Murat'ı kavgasını, birlikte zaman geçirdiğini gören görgü tanıkları var. Peki Murat oraya çıktı. Şimdi Murat'ın ben şöyle fotoğrafı da ekrana getireyim. Birkaç görüntü de izleteceğim sizlere arkadaşlar aydınlatmak açısından. Evet, şimdi Murat'ın şu görüntüsüne bakalım. Burada ekrana çıktığı görüntüsü arkadaşlar. Ekrana çıktığı görüntüsünde giydiği kıyafete şöyle bir dikkat edelim. Boğazını kapatacak bir mont. Yani aslında boğazındaki dövme. Çünkü kilit şey neydi? Bize Murat'a anlatan olay görüntü, olay tanıklıkta ne söylemişlerdi? Boynunda dövme var ve elinde ve kolunda dövme var. Peki Murat nasıl yayına çıkmış? Boynunu kapatacak bir şekilde, kolunu da kapatıp sadece eli. Ama elini de olabildiğine şöyle sol elinde dövme denildiği için sol elindeki dövmeyi özellikle kapatıyor. Yani ellerini şöyle yapıyor ama tabii ki ara ara boşluğa giriyor. Heyecan var falan olduğu için de kamera elindeki dövmeyi alıyor. Tabii kolundaki dövmeyi göremedik. Ama elindeki dövmeyi en azından gördük. Kolundaki dövmeyi de gösteren bazı deliller, bazı fotoğraflar var. Çünkü kendi Facebook hesabı var bu elemanın ve Facebook hesabında bazı şeyleri paylaşmıştı. Paylaşmış daha doğrusu. O Facebook hesabına da bakacağım ama şöyle ben aslında indirmiştim o fotoğrafları ama şu an bende görünmüyor nedense. İki tane Facebook hesabı var açıkçası. Bir tane değil. İki Facebook hesabı var. Birinde foto boynundaki dövmenin görüldüğü, kolundaki dövmenin görüldüğü bir şey de var. Birazdan birlikte o zaman bakalım. Şurada bir video indirmiştim de o videoyu bulamadım ya. Hah, buldum, tamam. Video farklı gösteriyormuş telefon. Evet, yani ben açıkçası size tabii ki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bekir'in ben orada korktuğunu düşünüyorum. Ayrıca da Murat'ın da işte boynunda, yani o montu giyip boynunu kapatacak şekilde özellikle giyindiğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yazarsanız sevinirim. Tabii bu konuyla ilgili de şöyle bilgiler de geldi arkadaşlar. Gelen konular, yani biz bu yayını yaptıktan sonra, daha doğrusu esnada da bu konuları konuştuğumuz için bir sürü insan bizlere ulaşmaya başladı.
Ve ulaşanlar arasında şunu söylediler. O kişi Murat'tı ve Bekir ondan korktu. Bekir zaten Murat'ı görmüştü. Ve Murat da biliyorsunuz o semte gitmiş ve o semtte herkesi uyarmış. Menekşe sahilinde insanlara demiş ki eğer beni burada gördüğünüzü birilerine söylerseniz ben size gerekeni yaparım demiş. Yani insanları tehdit ettiğine dair iddialar var ve dolayısıyla da eğer böyle bir şey gerçekse, yani Murat'ın tehdit etmesi gerçekse ki olasılığı çok yüksek zaten, insanların tipine bakarak bir şey yorumlamak istemeyiz ama görünen köyde kılavuz istemez derler ya, biraz da öyle baktığımızda görünen köy ortada ve dolayısıyla da o tinet var mı diye sorarsanız kesinlikle vardır diyebiliriz. Yani şurada bir baktığınızda açıkçası o tineti de görebiliyorsunuz. Şimdi detayları konuşacağım. Biraz daha insanlar toparlansın istiyorum arkadaşlar. Sonra hani insanlar yetişince nerede kaldı diye soruyorlar canlı yayın olduğu için. Mustafa Bey hani baştan alır mısınız falan diyorlar. Onu dememek adına şimdilik Fatih'i tenzih ederek söyleyelim. Bakın <laughs> Murat, Olcay, Erdoğan. Biz bunları konuşuyoruz arkadaşlar. Şahin Canbekli'yi konuşuyoruz. Tokları konuşuyoruz. Yusuf Tok, Ahmet Duran Tok'u konuşuyoruz. Ahmet Duran Kuzu'yu konuşuyoruz. Yani bu hepsine şöyle bir baktığımızda yani evladınıza oğlum sakın bunlarla arkadaşlık yapma diyebileceğiniz tiplerle Fatih'i arıyoruz. O tiplerden şüphelenerek arıyoruz ve Fatih'in maalesef ki annesinden de kaynaklı onlarla ilişkisinin olduğunu net bir şekilde görüyoruz ve üzülüyor da. Yani Fatih bunların içerisinde nasıl tertemiz kalacaktı? O da enteresan. Şimdi Murat yani görgü aslında sol el dövmeliydi, boynunda dövme vardı denilen ve tabir edilen şahıs, o kişi Fatih'i dövdü, Fatih'e zulmetti dediği kişi Murat olduğu söyleniyordu ve Murat da şimdi yavaş yavaş artık Murat'a da bakıyoruz ki işte geldi programa çıktı ve programa çıkarken de ne söyledi? Ben dedi ben temiz bir adamım kardeşim dedi. Ben temiz olduğum için bugün yayına çıkıyorum gibi bir söz söyledi. Peki Murat'ın gerçek adı ne? Mükerrem Arduçoğlu. Yani Murat'ın gerçek adı Mükerrem. Mükerrem ismini sevmediği için babasının Murat adını kullandığını söyledi. Şunu da not alalım. Mükerrem Arduçoğlu'nun şeyine baktığımızda Facebook'taki fotoğraflarını inceledik. Facebook'taki fotoğraflarını, yani sosyal medya hesaplarındaki fotoğraflarında sol kolu dövmeli ve boynunda da dövme var. Zaten orada dövmesini de hafif gösterdi ama görgü tanığı Bekir dedi ki bu kişi o değildi dedi. Benim gördüğüm kişi bu değil tarzında söyledi. Aslında bir nebze de olsa onu kurtardı diyelim ama kurtarabilir mi? Hayır. Çünkü kamera görüntüleri incelenecek. Daha çok görgü tanığı çıkacak ve bu görgü tanıkları yavaş yavaş konuşmaya başlayacaklar. Konuşmaya başladığında iş farklı noktaya götürecek. Mesela Murat'a soruyorlar. Diyorlar ki Mükerrem'e, ya Murat Mükerrem diyorlar. Sen O metruk binaya girdin mi? Bakın soru çok basit. Sen o metruk binaya girdin mi sorusuna hayır ben hiç oraya girmemişim diyor. Aslında o sorunun sorulma amacı gerçekten o anlık soru değil. Oraya girildiğini görenler ifade vermişler. Oraya girildiğini görgü tanıklar var. Bu görgü tanıkları Mükerrem'in yani Murat'ın o metruk binaya girdiğini görmüşler ve gördüklerini de beyan etmişler. Bu beyana rağmen bile şu an hayır ben görmedim, ben oraya hiç girmedim gibi sözler kullanıyor. Şimdi siz eğer oraya girmedim diyorsun ya, yarın bak görüntü çıkacak. Bak Fahriye de yaptılar bunu. Fahri dedi ki ben gitmedim, işte çocuklar gitmiş, bu video çekmiş, ben oradan gördüm, bu kesin odur dedim. Bir grup çocuk gitmiş falan demişti ama sonra bir tane çocuğun gittiği ortaya çıktı. Bir grup değildi. İkinci gidiş de onlaraydı ve gittikten 2 gün sonra emniyete haber vermişti. Bunların hepsi soru işareti arkadaşlar ve bunun adam iskelete bakmış, o kesin bu Fatih'tir demiş yani. Mesela adam adli tıptan hızlı davrandı. Yani bu minvalde olaya baktığınız zaman hepsi şüpheli. Yani sen bugün bunu söylüyorsun ya, bak ben Murat'a da buradan sesleniyorum, izliyordur bizi. Eğer Muratçım, <chuckles> Muratçım derken böyle çok da samimi söylemek istemiyorum. Yani Murat bu olayla ilgili eğer şey yapıyorsan, bununla ilgili bir bilgin varsa, yalan söylüyorsan yalan ifade kullanma. Çünkü kullandığın an başına bela olacak. Söylediğin her yalan ayağına dolanacak ve dolayısıyla doğruyu söyle. Bakın bana da görgü tanıkları WhatsApp ihbar hattından ulaştılar. Murat'ın yani o Fatih'i o gün döven, Fatih'le bir kavga, kargaşa yaşayan kişinin Murat olduğunu yani Mükerrem olduğunu söylediler. Ve Mükerrem'in Menekşe sahilindeki kişilere sakın beni burada gördüğünüzü söylemeyin diye tehdit ettiğini de söylediler. Mükerrem'in, Murat'ın günlerdir kendini sakladığını da söylediler. Bakın Caner sana nasıl ulaştı biliyor musun? Bakın Caner'le konuşmadım bu konuyu, Caner Toygar'la. Caner oradaki görgü tanıklığından sana ulaştı. Oradaki insanlar yani seni orada görenlerle ulaştı. Şimdi Murat nasıl? Caner Murat'a ulaşıyor. Caner Toygar. Murat'a ulaşıyor. Sonra Murat'la beraber Murat da diyor ki ya diyor Erdoğan Yıldız'ın yani şurada görünen trans birey Yağmur'un, travesti Yağmur'un yerini biliyorsa Olcay Baba biliyordur diyor. Onlara göre Olcay Baba, bana göre değil. Olcay Barut. Olcay Barut nerede diyor? Sefaköy'de diyor bir otelde kalıyor diyor. Peki otelde kalma sebebi neymiş? Belden aşağısı yanmış. Ondan dolayı. Bakın belden aşağısı neden yanmış? Alkollüymüş. Alkollü olduğu için ateşe düşmüş falan diyorlar. Bir ceza olmasın. Bir cezalandırma yöntemi olabilir mi sizin kendi aranızda? Bu ahlaksız ilişkiniz, bu gayri yasal ilişkiniz, bu gayri yasal davranışlarınızdan dolayı bir cezalandırma yöntemi olmasın? Belden aşağısını cezalandırmış olabilir misiniz?
Kasten ateşe atmış olabilir misiniz? Ceza yöntemi olarak onu yakmış olabilirler mi? Bunların hepsi tartışılabilir. Şimdi Erdoğan çok tehlikeli biridir diyor. Ben Erdoğan'ı tanımam diyor. Ben onunla hiçbir ilişkim yoktur diyor. Kendisiyle bir muhabbetim yoktur diyor. Nerede diyor? Programın girişinde. Peki sonra ne söylüyor? Sonra da diyor ki onunla 17 dosyam var. Sen Erdoğan'la hiçbir ilişkin yok, hiçbir kavgan yok, hiçbir olayın yok. Neden ortak 17 tane dosyanız var? Bunun cevabı var mı sende? Yani sen tanımadığın biriyle dosyan olabilir mi ya? Ben hiç tanımadığım bir insanla hayatıma hiç girmemiş, hiç beraber bir şey yaşamamışım, uzak durmuşum falan filan, tertemiz insanım. Var mı benim dosyam? Olabilir mi ya? Olmaz. Yani sen onlarla bir şey işlemişsin ki 17 tane suç dosyan var. Hem de Erdoğan Yıldız'la kendi ifadesi bu. Şimdi sen başta tanımadığın bir adamla nasıl dosyanın olduğunu açıklayabilecek misin? Dolayısıyla buradan tekrar Mükerrem Arduçoğlu'na sesleniyorum. Beni izlediğini de biliyorum. Net söylüyorum. Mükerrem Arduçoğlu. Namı diğer Murat. Hepiniz kod adı kullanıyorsunuz. Sen doğruları anlat. Doğruları anlatmazsan her şey ortaya çıktığında başın daha büyük bir belaya girer. Bu sefer de burnunu boktan kurtaramazsın. Net. Ya tarih artık ya tekerrürden ibarettir ya. Böyle yaşanmış 100 tane 1000 tane olay var. Bu 1000 tane olayın içerisinde bir sürü yaşanmışlıklar var. İşte bunların hepsini konuşmakta fayda var. Murat Fatih Aydın'ı gerçekten tanımıyor mu? İşte bu soru hiç kimseye inandırıcı gelmedi. Yani Murat'ın Fatih Aydın'ı tanımama ihtimali hiç kimseye mantıklı gelmedi ve inandırıcı gelmedi. Diyor ki 15 yıldır kumsalda yaşıyor, evi yok, Yağmur yasaklı madde kullanıyor, içiyor ve bunların ticaretini yapıyor diyor. Herkese zarar verir diyor. İçtikten sonra bu maddeleri kullandıktan sonra insanlara zarar verir. Çoluk çocuk fark etmeksizin herkese saldırır diyor. Yağmur her maddeyi satar ve kullanır diyor. Ardından Fatih Aydın'ı hiç görmedim diyor. Televizyonda gördüm diyor. Ama görgü tanıkları senin Fatih Aydın'la kavga ettiğini söylüyor. Ve sen onunla kavga ettikten sonra yolun karşısında Fatih geçip devam ediyor. Ve sonra ölü bulunuyor. Daha doğrusu sırra kadem basıyor. 9 ay sonra cesedi, cansız bedeni bulunuyor. Şimdi bunların hepsini şey mi yapacağız böyle? Aa, bir dakika ya, Murat tanımıyorum dedi, dosyayı kapatalım. Tamam, Murat tanımıyorsa doğru söylüyor. Lan oğlum sizin doğru lafınız yok ki. Sizin doğru bir hayatınız yok. Yaptığınız işler ortada. Allah aşkına bu tipe bakıp güvenir misiniz ya? Şu 3 tane tipe bakın ya. Şu ekrandaki 3 tipe bir bakın. Güvenir misiniz ya? Yani bunlar yolda size adres sorsa yolunuzu değiştirmez misiniz? Yolda işte merhaba bana burayı göster. Ne dersin biliyor musun? Ya bu kesin madde kullanıyor ya bunlar işte hırsızdır, arsızdır falan filan ki bütün hırsızlık yöntemini de biliyorlar arkadaşlar.
Bakın hırsızlık yöntemini bilirken ne yapıyorlar? Diyor ki, bunu yine Murat yani Mükerrem anlatıyor. Kardeşim diyor, bakın diyor şu üçüne diyor. Bak biz diyor işte Olcay Baba, Erdoğan ve birkaç kişi daha diyor. Olcay Baba diyor ama ben bu cümleyi de kullanmıyorum. Bu iğrenç insanlara kusura bakmasınlar. Ölmüş ölmüş ama. Olcay Barut, Erdoğan Yıldız ve birkaç kişi daha. Bunlar Menekşe sahilinde gençlerin yanına geliyormuş. Gençlerin içkilerine ya da içeceklerine yasaklı madde koyuyorlarmış ve gençler baygınlık yaşadığında pantolonunu ve cüzdanını alıyorlarmış. Bakın sadece cüzdan demiyoruz. Yani cüzdan, telefon hadi anlarsın bir noktada hırsızlık bunun için yapılır da pantolonunu da alıyorlar. Neden? Muhtemelen istismar ediyorsunuz. Muhtemelen o gençleri baygınlık geçirdikten sonra istismar ediyorsunuz. Çocukları, gençleri, insanları her neyse. Erdoğan Yıldız'la beraber hepiniz bunu yaptınız. Yani sen bunları biliyorsan sen bu kadar. Şimdi bak sen düzgün bir adam olsaydın Murat. Sen düzgün bir adam olsaydın. Böyle yapan bir adama baba çok iyiydi, Olcay Baba çok iyi insandı demezdin. Adam milletin cüzdanını çalıyor. İçkisine yasaklı madde koyup baygınlaştırıp cüzdanını çalıp pantolonunu çalıyor be. Adamı donla bırakıyorsunuz be. Bunları sonra ben yoktum. Ya var bakın ben iddia ediyorum. Muhtemelen şöyle düşünüyorum. Ya bu senaryo tabii. O da yapıyordu bunu. Beraber yapıyorlardı. Ortaklardı bunlar. Sonra da çık abi ben tanımıyorum, ben etmiyorum, ben hiç görmedim, televizyonda gördüm deyip tertemiz kendinizi şey yapın değil mi? Tertemizsiniz abi. O la la hepiniz harika insanlarsınız. Değil mi? Ben görmedim dedin. O bak alakası yokmuş canıma kapatalım. <laughs> Ya nasıl alakan yok ya? Ve ben dün izledikten sonra daha fazla alakasının olduğunu düşündüm açıkçası. Bakın bugün birçok konu daha ortaya çıkacak ki görgü tanıkları bana da ulaşmaya başladılar. Bazı bilgiler de veriyorlar. Yani ben şundan artık yavaş yavaş biraz eminleşmeye başladım. Murat yani Mükerrem Arduçoğlu Fatih Aydın'ı tanıyor. Bir, Kanarya Mahallesi'nde, Kanarya Sokak'ta oturuyorum diyor ya. Kardeşim Fatih de orada oturuyor. Siz nasıl bir şebekesiniz be? Artık bu olaylardan sonra millet Menekşe sahiline de gitmez. Yani Menekşe sahilde bunlar tartışmışlar Fatih'le. Bu adam da şu şahıs da Erdoğan Yıldız ve Olcay Barut'la arası gayet iyi. Ben Erdoğan'la hiç ilişkim yoktu şöyle böyle değil. Erdoğan'la feci tartışmışlar, davalık olmuşlar. Aynı suç dosyasında yer alıyorlar. Bir süreliğine ayrılmıştır yanında. Bir süreliğine bakın soruyorlar. İnsanlar diyor ki ben diyor travesti Yağmur'a nasıl ulaşabilirim diye millet Murat'ı gösteriyor ya. Murat'a sor diyorlar. Senin hiçbir bağın yoksa bu kadar insan Murat'a sor der mi ya? Peki Murat nereden buluyor? Murat da diyor ki bilse bilse yerini Olcay Baba bilir. Peki şunu da soracağım. Şimdi bu Erdoğan Yıldız yani travesti Yağmur gidiyor bir fabrikanın bahçesinde çadır kuruyor. Orada konaklıyor, kamp yapıyor. Ne zaman? Geçtiğimiz yıl Temmuz aylarında. Yani Fatih'in kaybolduğu dönemde.
Peki kardeşim, bu oradayken ne yapıyor Murat? Murat şunu yapıyor. Diyor ki ben gittim diyor. Erdoğan Yıldız'ı dövdüm. Döverek diyor oradan çadırına atmasını sağladım diyor. Bak ilişkim yoktu diyor. Hiçbir sıkıntım yoktu. Hiç görüşmezdim. Kendini sadece bilirim diyordu. Sonra açılıyor yavaş yavaş. Açılıyor. Daha da ileriye gidiyor. Diyor ki aslında diyor ben diyor şey yaptım diyor. Orayı gördüm diyor. Yani ben o adamı dövdüm diyor. Kimi? Erdoğan Yıldız'ı travesti Yağmur'u. Peki kod adı Yağmur'u dövdükten sonra neden döver bir insan biliyor musunuz? Onu size söyleyeyim. Mıntıka. Yani muhtemelen pay istemiştir yapılan işlerden. Payını almadığı için onu oradan döverek gönderiyordur. Daha ileri gideyim. Bakın gelen ihbarların arasında, bana gelen ihbarların arasında şu da var. Olcay Barut ile, bakın bunu ilk defa duyacaksınız. Olcay Barut ile Mükerrem Arduçoğlu yani Murat, tamam mı arkadaşlar? Erdoğan Yıldız isimli Yağmur Kod adlı şahısla birlikte oluyormuş. Ve aynı zamanda bazı kişilere de satıyorlarmış. Yani öneride bulunuyorlarmış. Bunlar zaten bir tarikat gibi. Ahlak dışı bir tarikat. Olcay, Murat, Erdoğan Yıldız. Bunlar üçlü. Bunlar birbirini çok iyi tanıyorlar. Şimdi Olcay öldüğü için, ki bunun anlatışına göre enfeksiyondan ölmüştür bu. Olcay öldüğü için Murat da diyor ki bir tek o tanırdı diyor, o da öldü diyor. Yani kendini birazcık kurtarıyor oradan. Ama şimdi daha bugün aldım ya haberi. Bugün gelen bir ihbarda şu söyledi bana. Ben o mahallede yaşıyorum dedi. Ben o bölgeye çok yakınım ve o metruk binanın yanında da sık sık geçerim. Orası zaten işlek bir caddedir. Menekşe sahile doğru da yürürüm genelde ama korkunçtur. İnsanlar Erdoğan'dan çok korkarlar. Ama televizyona çıkan Murat adlı şahıs ve fotoğrafını gördüğüm Olcay Barut adlı şahıs Erdoğan Yıldız araları çok iyiydi. Ara ara birlikte olup bazı insanlara da peşkeş çekiyorlardı diyor. Yani bunlar birlikte iş yapıyorlar. İddialar yenilir yutulur tarzdan değil ha. Yenilir yutulur tarzda değil. Kimse de boşuna yalan söylemez. Hele bunlardan korkan insanlar bu kadar kolay yalan söylemezler. Yani bu hani ve diyor ya ben Erdoğan'ı tanımıyorum. Tanıyor. Bal gibi de tanıyor. Erdoğan Yıldız'ı çok iyi tanıyor. Ve bu üçlü şu an ekranda Esra Erol'u çıkarın. Geriye kalan üçlü ortak iş yapıyor. Çok sık birlikteler. Pantolon indirme, cüzdan araklama işlerini çoğu zaman birlikte yapmışlar.